Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ben tek başıma çekeceğim. Şimdi başlıktan gördüğünüz üzere sabahlamaca vlog. O zaman videomuza geçelim. Öf, esniyorum da ama hiç uykum yok. En iyisi biz sabahlayalım. Ama bir sorunumuz var. Mila uyumuş. Uyandıracağım tabii ki de. Mila, Mila, Mila. Uf, ne oldu ya? Uyuyordum ne güzel. Hadi sabahlayalım. Öf, ne sabahlaması? Ne güzel uyuyorum işte. Uykum var. Üf, uykunu alır götürürüm ha. Ben uyuyamıyorum. Ben uyuyamazsam sen de uyuyamazsın. O yüzden hadi bakalım. Üf, neye hadi ya? Hadi video da çekelim. Üf, tamam. Kamera nerede? Burada. Başlatıyorum. Başlat. Ama üstümüzü mü değişsek bir? Tamam. Bakalım. Ben bunu giyineceğim. Dur bir dakika. Alamadım. Şu anda bu benim için gayet rahat. Yok, ben onu giyinecektim. Aynısını giyin. Ha, doğru. Tamam. Videoyu başlatıyorum. Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sabahlamaca vlog çekiyoruz. Evet arkadaşlar, Mia'nın zoruyla. Üf, ne zorladım ya? Ne mi zorladın? Üf, tamam arkadaşlar, onu dinlemeyin. Neyse. Ya biraz sessiz mi olsak diyorum. Tamam tamam. Şimdi ne yapsak bilmiyorum. Ben bir çocuklara bakacağım. Tamam, ben de geleyim. Bakayım uyumuş mular onlar. Bir ayak sesi duyuyorum sanki ben ya. Üf, bir şey olmaz, ne olacak sanki. Kim gelebilir ki yani bu saatte? Anca Gül abla falan gelir. Gül ablamız da maşallah bizi ispiklemiyor. İnşallah. Tamam. Hadi gidelim biz. Çocuklar, siz hala uyumadınız mı? Ya şey abla. Hadi çabuk yataklara. Ya of abla ya. Aynı annem gibisin. Ya kimin gibi olacağım? Allah Allah. Uyuyun. Ya of. Hadi iyi uykular. Koyun bakayım tabletleri.
Ya abla. Ya bakın. Saat kaç? Bakıyorum hemen. Saat gece 1. Ve bu sizin için çok geç bir saat. Fabla. Hadi iyi uykular. Kalkarsanız gözünüzü oyarız. He abla he. Ya ben korktum. Ya Mekeş annem diyor işte. Anne sen de. Üf, tamam. Hadi biz aşağı inelim, bir şeyler yiyelim. Ay dur. Karameli sevelim biraz. Karamel. Takip edelim onu, ne yapalım. Herhalde duygusal bir şeyler yapacak yani. Yani kendini sevdirecek falan herhalde. Aynen kendini sevdirdi Mila. Yat Karamel yat. Geç Karamel. Şimdi de bunu temizleyecek. Temizleyeceğiz. Tabii ki de sen temizleyeceksin. Niyeymiş o? Buraya gelmemizi söyleyen sendin. Öf. Gece 1 ve ben köpeğimin kakasını temizliyorum. Çok güzel. Şunu da aşağıya bırakalım. Çöpün yanına. Tamamdır. Gül abla. Kızlar ben uyumam da. Siz hayırdır bu saatte? Gül abla hem video çekiyoruz hem de sabahlıyoruz. Mia sayesinde. Ya of, ne var ya, uyku tutmadı. Ben
Ben aldıysam kankam alır, kankam aldıysa ben de alırım.
uyumadıysam kankam da uyumaz. O uyumadıysa ben de uyumam. Tamam kızlar, bir şey demiyorum, ispekçiyim. Seni çok seviyoruz Gül abla ya. Kızlar nereye? Çöp atacağız. Tamam. Hadi. Bir dakika bir dakika. Pardon, sen salak mısın? Bak şurada posta kutusu yazıyor. Evet. Evet. Çok bir atamıyoruz biz. Alamıyoruz. Alamıyoruz. Aldık. Şuraya koyalım. Çok geldi oradan bak. Ya bir şey diyeceğim. Hiç uğraşamam şu anda yani. Bir şeyler hazırlamaya. Ben de sipariş edelim. Nereden? Akıllı 7/24 açık olan yerler var ya hani. Ha, doğru. Tamam ben bilgisayarı getiriyorum. Tamam. Geldim.
Uf, benim canım çok hamburger çekti ya. Benim canım da pizza çekti. O zaman ikimiz de bir tane pizza, bir tane hamburger, bir tane de sarma söyleyelim. Olur. Tamam. Sipariş ettim. Gelir herhalde. Aynen. Ya of, bir şey söyleyeceğim. Ne? Benim canım bir de tatlı çekiyor. Yeni çıkanlar var ya. Benim de, dur onu da söyleyeyim. Tamam. Onu da söyledim. Tamam. Hayır yani 7/24 çalışıyoruz diye bir şey diyemiyoruz da yani. Şimdi bu saatte de sipariş verilir mi abi ya? Üf, neyse. Sesler geliyor. Kızlar sipariş vermiş. Evet burası. Teşekkürler. Bir dakika, ben ödeme için getiriyorum. Nereden getireyim ben şimdi ya bunu? Öf, telefonum nerede benim? Ha, bir dakika. Siz bunu Alexander Veliov'un hesabına yazın. Tamam. O kim be? Neyse ben şunları kızlara vereyim. Mia, Mila. Siparişlerimiz gelmiş. Teşekkürler Gül abla. Gece gece ne sipariş verdiler yine ya? Yemek vermişlerdi, ne verecekler? Gel şu tarafa gidelim. Aynen. Masada oturalım.
Ya of, ben sana itiraf edeceğim bir şeyi. Ne? Uykum geldi. Benim de. Saat kaç? Gece 2. Ama biraz daha dayanmalıyız. Sabahlamak diye yani. Buna denir. Ay, şunları odaya koyup aşağı inelim. Olur. Ay, kamerayı koy. Of, bunu nereye koysak ki yani? Çok yerimiz varmış gibi. Tam buraya koyduk işte. 0. kata inelim. <laughs> Tamam, geldik. <laughs> Annemler duymasın. Neyse şuradaki ışıkları falan biz bir açalım. Aa, açık kalmış burası. Tamam da buraya niye ışıklandırma yapmamışlar? Bir dakika. Bir tek ışıklandırma yaptım. Okey. Ay, burası ne tatlı oldu. Of, çok iyi. Ben biraz oyun oynayacağım. Sen ne yapıyorsan yap. Yap. Ef. Tamam, ben de burada eğlenirim. Ver kamerayı, ben çekeceğim şu anda. Sen oyun oynayacağım ya, ne diyeceğim? Evet arkadaşlar, o oyun oynuyor. Oynasın. Biraz da ben mi oynasam diyorum. Ne? Ben oynamak. Ne diyorsun ya? Çıkart şu kulaklığını. Ne? Ya, çıkart şu kulaklığını da beni bir dinle. Ya ne? Ben oynayayım biraz. Tamam peki.
Al. Ben bunu aldım. Oh be. Ne oynuyormuş bu da? Buna ihtiyacım yok. Tamam. Buna ihtiyacım yok. Bunu alayım. Evet arkadaşlar, sanırım Mila size buradan bahsetti. Bu şekilde video çekiyoruz. Canlı yayın yapıyoruz burada. Bu şekilde yani. Otomatımız var. Otomatımız var. Bu şekilde. Ufkum geldi ya. Saat kaç Mila? Ne bileyim ben ya. Ya saat kaç? Bak oradan işte. Saat 3:30. Uyusak mı diyorum. İyi olur aslında. İyi uyuyalım o zaman. Ya da akşam. Ben uyumayacağım lan. Uyumayacağım lan. Ben bir şeyler izleyeceğim. İzle. Hadi yukarıya çıkalım. Tamam geldik. Çocuk ne yapıyor? Uy. Damlasını damlatmışız. Gel seninkini damlatalım aşkım. Gel bakalım. Uy, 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 seni. Tamam. Olmuyor. Neyse. Şimdi buraya koyalım. Okey. Tamam. Şimdi biz ışıklarımızı açalım. Bir. Tamam. Bir dakika bir dakika. Ben bunu hiç denemedim. Şunu da takayım deneyeyim. Oha! Çok tatlı. Baksana. Neresi tatlı şunun ya? Bana göre tatlı. Neyse şu anda hiç yani oyun oynayacak havada değilim. Of, odada da 1 milyon tane suluk var ha. Aynen. Neyse ben biraz uyumaya çalışacağım. Hayır. Beni sen uyandırdın. Bu işe beni sen dahil ettin. Bu yüzden uyumayacaksın. En azından pijamalarımızı giyinelim. Tamam. Bilmiyorum biz niye en başında değiştik ki kıyafetlerimizi yani. Hiç bilmiyorum. Şurada oturayım en azından. Of benim canım çok sıkılıyor. Benim de. Ne yapsak ki? Bilmiyorum. Bakım yapalım mı? Olur. Hadi gel. Şu açık kalabilir. Burada değil. Buradakilerden kullanalım.
Hangisini istiyorsun? Ay, hangi renklerde var? Bak bunlar var. Bir de yeşil var bir tane. Ben bunu kullanacağım. Tamam. Ben de bunu takayım. Azıcık şurada kalsın bu. Tamam. Ne yapsak ya? Benim canım çok sıkıldı. Burada neler var? Ha, böyle. İyi. Ay. Bu ne? Ya kanka, yüzünde maske var. Az bir sakin. Tamam. Evet arkadaşlar, biz bir süredir oturuyoruz. Saat kaç olmuş bakayım. Arkadaşlar saat 4 olmuş. Şu anda yani 4 olmuş. Ve Mila uyuyakaldı. Mila. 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 Maske çıkartmamız lazım arkadaşlar. Şu telefonu da koy. Mila. Öf, öf, öf. Hadi maskeleri çıkartmamız lazım. Yoksa kızarır işte, yüzün yanar. Tamam. Sen şunu tut, ben yüzümü yıkayayım. Dur kanka, iyi misin? Bir dur. Şunu kullanman lazım. Ha, doğru. Tamam. Tamam. Da koyalım ve artık videoyu kapatalım. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bu tarz içerikleri daha çok istiyorsanız, yani Toca Boca videolarını istiyorsanız like atmanız lazım. Görüntülenme olması lazım. O zaman görüşürüz.